Harf pasta, 5 tane yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu. Püf nokta: çöp şiş ile keki karıştırıyoruz ki her taraf eşit kabarsın. 2,5 su bardağı süt, 2 paket pasta kreması. Buzdolabında kekler pişinceye kadar dinlendiriyoruz. İkinci kat için tekrar pandispanya harcını hazırlıyoruz. Yağlı kağıttan kestiğimiz A harfini pandispanyanın üzerine ekleyip kesiyoruz. Pandispanyayı süt ile ıslatıyoruz. Pasta kremasını sıkıyoruz. 2 tane muz. Damla çikolatası serpiyoruz. İkinci kat pandispanyayı ekliyoruz. Pandispanyayı süt ile ıslatıyoruz. Pasta kremasını sıkıyoruz. Üzeri için Hindistan cevizi bisküvi rendelenmiş çikolata. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim.